Gostil ailesi başladık.
Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine hoş geldiniz. Gostil ailesinin onurunu kurtarmak için arkadaşlar kendimi sahneye attım. Çünkü şu solumda gördüğünüz Şevval Gostil bizi yenip durur.
Solumda mı?
<laughs>
Ha.
Benim solumda. Ne yapıyorsun? Sen yenemedin.
Davul çalıyor.
Arkadaşlar bugün değişik bir oyun oynayacağız.
Nasıl bir oyun?
Nasıl bir oyun oynayacağız? Bu arada arkadaki manzara görünüyor mu?
Evet çok.
Uzunırmak'tayız arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Uzun göl değil.
Uzunırmak'tayız. Neyse oyuna dön bakalım.
Evet şöyle dönelim.
Oyuna dön. Kalem. Bunu bu oyun için ne gerekiyor arkadaşlar size? Kalem gerekiyor,
Kalem
Kalem ve
kavanoz gerekiyor ve yetenekli barnaklar gerekiyor
ve kavanoz.
Barmak barmak.
arkadaşlar.
Barnak.
Şimdi ne yapacağız? Örnek göstermek isterdim ama gösteremem.
Kalem.
<laughs>
Bunu böyle şuradan vuracağız. Bu tabii buradan zıplayacak. Hop diye buraya girdiği anda arkadaşlar ne oluyor?
Zönk diye girecek.
Bir tanesini sokmuş oluyoruz.
girmiyor.
iki dakika süremiz var. Kızlar ne kadar? iki
İki.
İki.
dakika süremiz var. iki dakika boyunca herkes kendi kavanozuna kalem atmaya çalışacak. En çok atan oyunu kazanacak. Ne yapacakmış?
Peki kazanacak.
Kazanacak.
Kazanacak. Hayır.
Kazanacak.
Bay Gostil iki dakika içinde atamayan olursa bir dakika daha ekleriz.
<laughs> Ha evet. Hiç kimse atamazsa ki olabiliyor arkadaşlar. Hiç kimse atamazsa son bir kez üç dakika, bir dakika daha vereceğiz. Toplamda üç dakika olacak. Yine atamazsak arkadaşlar dönüp birbirimize güleceğiz.
Allah <laughs> Allah sizi bildiğiniz gibi yapsın diyeceğiz.
Evet. Peki. Şimdi süreyi ben e, başlatıyorum.
Evet. E, telefonun camı kırılmaz değil mi?
Süreyi ben başlatıyorum. Hayır. E, Gorilla Glass altı diyormuşum reklam.
Woohoo!
<laughs> Evet.
O ne ya?
E, başlatıyorum. Hazır mısınız kızlar?
Başlıyoruz.
Hazırız.
üç, iki, bir. Başla.
Anam girdi çıktı.
Evet.
Benim uğurlu kalemim bu.
Nil krem rengi kalemi seviyor. Bay Gostil bir tane attı.
Ya.
Kızlarda henüz bir hareket yok.
Aa.
Şevval'in kalemler havada uçuyor.
Aa, ben
Prenses tek kalemle çalışıyor.
girmiyor.
Nurlu olduğuna inanıyormuş ama maalesef.
Ama bu da
Bay Go Prenses karşıya geç, karşıya.
Ya olmuyor.
Orada bir sürü kalem var.
Görünmüyorsun orada.
Onları atsana Nilciğim.
Bu sefer ben
O tek
Ama bu benim uğurlu kalemim
kazanamayacağım.
kaleme taktı.
girmesi gerekiyor. Neyse.
Hayır, diğerleri ben... Aa!
<laughs> Bay Gostil ikinciyi de.
<laughs> Na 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 na. Evet Şevvalciğim
Aa!
Şevval.
hayırdır? Ne oldu?
Ya.
Gostil ailesinin yeteneksizlerini yenerken iyiydi.
Şevval dayın o bildiğin dayılardan değil, öyle şefkatli oyunu yeğenine kazandıran yok öyle bir dayı.
Ha sen şefkatinden yenildin sanki.
<laughs> Neyse şu an seni konuşuyoruz.
Ay
Bay Gostil üçü de attı. Arkadaşlar oyun uzamayacak.
gitmiyor.
Videomuz oldukça kısa <laughs> olacak. Sonuna kadar izleyin.
Sol elle atayım biraz da.
Belki kızlar şaşırtırlar sizi. Uçtur Bay
Sol elle.
Hayır ya.
Gostil.
Niye girmiyor?
Gitmiyor.
Haydi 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 Şevval Gostil, haydi Prenses Gostil.
Ay sol elle hiç atamadım ya. Çok üzgünüm.
Tüh ya, biz de üzüldük senin için.
Çok.
Wow, gördüğünüz gibi sol elle de attım.
İki dakika doldu mu?
Ne?
Ben
Gitmiyor.
İki dakika.
İki dakika dolmamış çünkü başlatamamışız tam olarak.
Başlatmamış mısın?
Aa.
Tamam.
olay değildi.
O zaman bir dakika olsun.
Hayır hayır bir dakika ya. Devam et.
Evet, devam ediyoruz.
Bir dakika sonra.
Bir dakikanız kaldı.
Ya ya ya.
<laughs>
Ya nasıl bir dakika kapatılıyor?
Kalemler dereye mi uçuyor yoksa?
Oğlum.
Okuma yazma oranı artarmış bu bölgede okuyanlar.
<laughs>
<laughs> Yaşayanların diye bir.
Bu espriden sonra ben daha oynayamayacağım arkadaşlar.
Ah.
Kusura bakmayın. <laughs> Hayır, her şey, bir insanların bir tahammül sınırı var yani, böyle olmaz ki.
Ya olmuyor bu sefer. Bu sefer ben kazanamayacağım.
Evet.
Olmaz böyle.
Bay Gostil kaç tane? Oho! Bay Gostil beş tane atmış.
Sen bakmadın ki hiç bana.
Kızlar, sizin adınıza üzgünüm.
Ben
Sizin kalemler nerede? Aha dur, şurada kalem var. Buradan gönderebilirsin.
Ya!
Hayır hayır herkese.
Evet, devam ediyoruz.
Evet.
ah elim acıdı.
Gördüğünüz gibi.
Nil artık kalemleri bırak da etraftaki sineklerle uğraşıyor.
Son on saniye.
Bak Umut yok.
sekiz, yedi. Hadi bir tane daha at Kadir.
Ya hayır.
Kapak olsun herkese.
Evet.
dört, üç ve <laughs> attım vallahi.
Ya. Ama ya.
Ya yetenekler arkadaşlar.
Ya bir dakikamız.
Hayır.
Hayır, geç başlattığımız için öyle yaptık.
Başlatmayı unuttum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kim yendi?
Çok fazla attım.
<laughs>
Bay Gostil yendi. Ailemin gururunu arkadaşlar ne yaptım?
Kurtardım.
Kurtardı.
Ayaklar altına alınmasına izin vermedim.
Gostil.
<laughs>
<laughs> Bay Gostil kaç tane attınız?
Evet. Vallahi bakalım. bir, iki sayamazmışım. Atıp ama sayamazmışım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şevval Gostil
Ve
Ben de çok attım.
kavanozunu görebilir miyim?
<laughs> ama tamam.
Çok fazla attım.
E, fotoğrafta bunlar olması lazım.
Kavanoz çok akpak görünüyor. <laughs> O zaman Gostil ailesiyle eğlenmeye devam ediyor muyuz?
Fotoğrafta bunlar olması lazım. Evet. Demek ki evet, devam ediyoruz.
Evet.
Takip etmeye devam ediyoruz.
Like atmayı.
Like like like.
Bye bye bye.
Sen de söyle bakalım.
Like like like.
<laughs> Bye bye.
Like like like. Bye bye.
Görüşürüz.
Hoş.